Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hırsız vs Şehir'e devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Arkadaşlar şimdi yanımda bir tane arkadaşım var. Hemen onun yanına gideyim. Abi şuradan da adam gördüğünüz gibi. Ay beni çağırdı, dedi ki bir gel seninle bir şey konuşacağım dedi. Çok önemli dedi. Sadece bir ipucu verdi. Ben hapiste çok kaldım.
Asker git bunu topla.
Heh. Kanka nasılsın?
İyi. Kanka valla bu sırada benim evime bak.
Aa. Kanka ne için çağırmıştın? Evet.
Neydi ya?
Hani hapiste kaldım falan diyordun.
Ya işte hapiste kaldım falan da yani.
Evet.
Kanka bir adam yüzünden 4 hapiste kaldım. 4 yıl hapiste kaldım.
Ne? Değil misin?
4 yıl. Hı.
Tam o adamı söyle nerede ev falan. Aa, acaba şu bak.
Şu evde.
Bir beni takip etti. Bir dakika.
Hı.
Bir beni takip et kanka.
Kanka.
Bir dakika bir dakika. Bir gelip beni takip et.
Hı. Neredesin? Kanka.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, gel.
Geliyorum.
Bak şurada bir yeni bir ev geldi arkadaşlar. Oraya bir bakalım bir dakika ben hemen.
Dur kanka, ben arabamı binip geliyorum. Sana bir araba veririm.
Tamam. Arkadaşlar bu arada kankam polis.
Aa, onu polis tutuklayacağım.
Tamam kanka dur.
Aa, elimi kelepçe. Tamam.
Kanka niye arabaya biniyorsun? Hadi çık gel.
Çıktım.
Gel. Şimdi şu ev mi?
Şu evde yani. Şu evde.
Böyle bir evler mi vardı yani? Böyle böyle bir ev.
Aynen. Bu arada evler çok muhteşem değil mi?
Tamam. Hı hı. Acaba kim yapmış?
Kanka ben şöyle bir şeyler tamir ettim.
Kanka bir şey söyleyeceğim dur. Dur dur. Sen de dur. Sen de tüm her şeyin anahtarı var ya. Bak gizli gizli girelim, tamam mı?
Tamam. Görmelik itlere çıktı. Görmesinler bizi. Aslında yok ya.
Hayır kanka dur, boş ver, bir gel. Bak gel bak şimdi.
Tamam.
Hayır açma açma, bir gel. Bir gel evin dışına bakalım. Hiç cam varsa belki bir şey olabilir.
Tamam kanka.
Gel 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 gel. Gel. Aman bak burada bir yer var.
Kanka şurada toprak var, oraya blokla çıkalım mı?
Yok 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 yok.
Çıkalım.
Gel gel takip et.
Gel gel.
Sessizce aç. Aç. Tamam.
Gel
Diğerisini açma gel. Bak sakince ne böyle böyle. Ana televizyon varmış la.
Aynen izleyelim oturup.
İzleyelim la. Hadi.
Olmaz kanka olmaz.
Ana orada televizyon var la. Neyse. Kanka dur. Kanka yavaş yavaş dur. Kanka bu evde mi? Bir dakika. Ailesi bu evde mi? Kim varsa kaçıralım. Dur dur gitme önden. Gel ben önden. Gel gel gel. Arkadaş. Kanka kanka alt katta yok. Aa orada. Orada birisi var. Kanka. Kanka dur. Evet evet. Ben ona bayılacağım. Kanka aç şu kapıyı. Açtığın gibi vuracağım aç. Bak abi. Aa abi. Evet tamam bak bayıldı. Kafası yukarı geldi. Ne yapacağız?
Şimdi bunu götürelim. Elini keselim.
İp bağla.
Getiriyorum. Şu bağladım.
İp bağla.
Gel. Getiriyorum kanka. Bağladım. Getiriyorum kanka gel. Kanka gel. Bağladım gel.
İp bağladın mı? Tamam.
Geliyorum gel. Ha, geliyor.
Bir dakika bir dakika. Dur dur geliyorum. Dur şu evde başka bir şey var mı?
Şimdi gel gel gel.
Bu evde başka bir şey var mı? Soyalım. Ana bozulmuş bilgisayar soymak gerek yok.
Kanka. Tamam hadi. Tamam tuttum hadi gel. Hadi gel. Gel iple bağladım gel gel.
Tamam kanka dur.
Hadi gel kanka.
Bir dakika başka şurada koltuk var.
Gel gel. Kanka bu ip işe yaramıyor galiba. Şşt. Allah açık Gel gel.
Ha arkadaşlar aslında fenerler var.
Gel şöyle şöyle. Ha, tamam. Kanka bunu şimdi hapishaneye götürelim mi?
Kanka dur geliyorum geliyorum. Bak şey yapalım. Benim evde bir tane sandalye var. Ona bağlayalım.
Tamam hadi gel. Gel gel gel.
Bak yalnız evde zombi var. Ya siz eve nasıl girdiniz?
Dur kanka onu ben öldürürüm. Çok. Allah vuramadım. Çok.
Şunları bir öldürelim.
Kanka sana gel sonra öldür.
Tamam.
Kanka kızı getiriyor mu buraya? Getiriyorum.
Ne oluyor? Abi koltuk falan saldırıyor.
Lan nasıl? Lan kanka
Aa kanka öldüm.
Kanka tamam.
Kanka hapiste doğdum.
Lan tamam kanka çık lan ben oradan. Kanka burada ben koltuğu öldürdüm.
Dur şuna basılı tutayım. Kanka.
Şuraya bağladım. Gelmesin diye.
Dur. Gelmeye çalışacağım.
Allah.
Ben slime'ı yerine götür.
Geldim. Tamam. Şu slime'ı öldürmemiz lazım arkadaşlar.
Aa, küçüldü bize vuramıyor. Diğerleri büyük ama.
Tamam.
Onlar da küçüldü vuramıyor. Küçüldü gel.
Evet arkadaşlar.
Aa, sandalye yürüyor.
Allah Allah Allah.
Sandalye yürüyor. Allah belanı versin.
Şu sandalyeyi öldürelim.
Onu ben...
Evet arkadaşlar, bunları temizledikten sonra
Bu arada...
işlerini bitireceğiz.
Bu nasıl girdi ya?
Bilmiyorum. Herhalde bir ara evde.
Orada zombi zırhı var.
Tamam.
Arkanda geliyor.
Sıkıntı yok. Bana bak bana.
Kanka seni görmez yaptım.
Allah. Eyvallah kanka. Kanka hala bayılmış şu şey.
Ay biliyorum. Allah dur.
Arkadaşlar operasyon efsane oldu. Ho ho ho. Siz o kadını o. Lan demek ki o kadının kaçınılmasına gelmişler.
Kanka orada bir koltuk var. Ya Allah vurma. Kanka ben buna vuramıyorum.
Gel lan buraya. Kanka bunlar evde pusu kurmuş bildiğin ya. Aa, demek ki bunlar o evin şeyiymiş.
Kanka bir sürü koltuk saldırıyor bana, yardım etsene. Allah. Saldırmayın.
Nasıl bir sürü?
Öküz müsünüz?
İki tane saldırıyor.
Bir de mavi bir de kırmızı öldü. İçinden bir sürü şey çıktı.
Tamam. Ya bunların işlerine bir şeyler kaçmış. Kanka. Getir çek. Ben burada bekliyorum.
Yok.
Ben böyleyim.
Kanka ben hemen onu alıp geliyorum. Bir tane bir şey bağlamıştım. Geliyor. Aldım kanka onu. Şeref gel. Allah getirdim. Getirdim. Kanka.
Tamam kanka tamam. Hadi şu bak şu odaya götür.
Kanka neredesin? Şuraya bu odaya.
Dur kanka onu yok ediyorum.
Buraya buraya.
Dur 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 yok edeyim.
Buraya mı?
Bir dakika.
Yok edince onu konuşabileceğiz mi ki?
Hayır hayır. Yok edince o diğer aleme gidecek. Birazdan yok olur gel. Şimdi sen beni takip et. Tamam mı?
Tamam onu da mı getirdik mi?
Hayır işte bir
Tamam.
sonraki bölümde şey yapacağız.
Tamam.
Onu koyacağız. Sorgulayacağız gel.
Bunu oraya, o zaman bunu buraya bağlayalım mı?
Ya bu şey mi? Hani bir tane Mehmet vardı.
Kanka senin burada görünmezlik isteyen gitmiş.
Kanka bu şey mi? Hani Mehmet vardı. Beni de hapise atmıştı.
Aynen. Aynen bu kanka.
Lan ciddi misin? O zaman o ölmeyi hak ediyor.
Kanka.
Gel.
Kanka.
Takip et kanka. Bak oraya koyacağız.
Kanka.
Oradaki sen.
Sahnede bir sürü elmas var, vereyim.
Evet. Yok. Kanka ama sen çaktırma tamam mı? Dur şu kapıyı da kapatalım. Evde soyulacak bir şey de yoktu.
Kanka benim bu arada çadır var. Evde çadır var lan.
Tamam. Kanka dur.
Neyse.
Arabacı yeni yeni açılıyor. Dur.
Kanka ben araba alacağım. Bu burada çadır.
Ne oldu kanka? Ne oldu?
Kanka burada benim arabam vardı, aldım. Bu benim arabamdı.
Oo, burayı soyacağız.
Kanka gel. Kanka ben kendim bir tane araba aldım.
Benim de burada bir tane arabam vardı. Kanka o benim.
Ay kanka ben bunu buraya koymuştum.
Hayır o benim.
He tamam. Ben o zaman polisteki Ben o zaman polis arabasını alayım.
Bak.
Ben gidip.
Arkadaşlar en son ben bir tane araba da aldım.
Kanka ben diğer arabamı alayım.
Kanka diğer polis arabaları yanlış şeye gelmedi.
Hı.
Evet arkadaşlar.
Ben diğer arabamı alacağım kanka, gitme.
Bir dakika.
Oraya ben
Arkadaşlar yorumlara yazana kalp atacağım. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz.
benim arabam nerede lan burada?
Bir şeyler yapacağız işte. Ya da kanka bir şey söyleyeceğim.
Kanka arabama bindim.
Hani o kızı yok ettim ya.
Geliyorum. Hı.
O yok olmuş, bak yok olmuşlar diyarı var. Oraya yolladım onu. O orada kalsın.
Kanka benim arabam geçmiyor buradan.
Bir sonraki bölümde başka bir şey yapalım.
Kanka benim arabam geçmiyor.
Tamam.
Kapıları kırdım ben. Asker. Ananı sikeyim.
Ana abi ben burayı... Kanka bir şey söyleyeceğim. Şeyi de öldürelim. Bir tane şey vardı.
Evet.
Bir tane silahçı vardı. Onun yüzünden ben bir sürü yıl hapiste kaldım.
Tamam kanka ben şu kapıları kıracağım. Yoksa ben bu arabayla geçemem.
Boş ver. Hayır hayır kırma.
Arabam yok.
Kırma oğlum. Çaktırma. Neyse dur ben eşyalarımı atayım. Evet arkadaşlar.
Kanka eşyalarımızı boş bir buraya atalım.
Tamam. Burası zaten çöp değil mi?
Buraya boş. Aynen lan. Çöp, çöp kutusu gibi.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir daha. Evet arkadaşlar.